Size Yusuf Miroğlu yasalarını bildiriyorum. Söylediklerimi kelime kelime beyninizde tekrarlayıp hemen ezberleyeceksiniz. 1. Sizin alem dediğiniz bu bitirim dünyasının bütün raconlarını şu andan itibaren tedavülden kaldırıyorum. Ayrıca racon kelimesinin telaffuz edilmesini dahi yasaklıyorum. Dalga geçmek için bile olsa bu kelimeyi ağzınıza almayacaksınız. 2. Açlıktan nefesiniz koksa dahi benden başka hiç kimseden hiçbir şekil ve ad altında para istemeyeceksiniz. 3. Gazozuna tavla oynamak dahil hiçbir zaman kumar oynamayacaksınız. 4. Nefsi müdafaa hariç hiçbir şekilde silah kullanmayacaksınız. 5. Uyuşturucu, kadın ticareti, tahsilatçılık, korumacılık, kolpacılık, değnekçilik, arabuluculuk, arazi yağması, park ağalığı, ihale tezgahı gibi işlere bulaşmış bütün tanıdıklarınızla şu andan itibaren selamı sabaha keseceksiniz. 6. Bu alemde polis, asker, bürokrat, siyasetçi, dostunuz da olmayacak, düşmanınız da. 7. Hiçbir durumda hiç kimseye yalan söylemeyeceksiniz. 8. Benimle veya bensiz yaptığınız her iyi işi unutacak, bir daha anmayı bile aklınıza getirmeyeceksiniz. 9. Aramızdan bu yasalara uymayan herhangi biri için zinhar bağışlama talebinde dahi bulunulmayacaktır.